Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün sizlerle beraber e, yine Stick War Legacy oynayacağız. E, şeye kaldığımız sonsuz ölüler moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. E, en son madenciyi geliştirmiştik. Madencinin kazmasını full yapmıştık ve en son oyunu bitirmiştik. yedinci bölüm. Hadi başlayalım. Hazır dedik. yedi dört hayatta kalanlar. Bir tane madenci, bir tane dur. Sesi sıfır yap. Sıfır. Tamam. Bir tane madenci, bir tane e, kılıççı, sekiz tane e, okçu, bir tane Spartan, üç tane Meriç. Hadi bakalım. Bu Meriçlerin ne işe yaradığını bilmiyorsanız arkadaşlar, zehirlere karşı hem bizi koruyorlar bir de aa ya onlara karşı bak hiç. Neyse. Onlara karşı Svodrat basacaktık. Neyse. Sürünenlere bir tek Svodrat işe yarıyor. Bazen okçular işe yaramıyor. Ay hayır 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 hayır. Bu bölüm olmaz. Tamam. Hayır. Aa bakın bunları hiç. Hadi vur bana. Hadi vur. Arkamdan vurunca daha fazla vuruyor orada. Arkamdan hiç vuruyor. Ne atınca bir vuruyor. Gördünüz mü? Bir de meriçler e, beni e, zehire karşı koruyor. Hem de canım çok azalınca yanına gidiyorum ve beni koruyor. Neyse. Ya abi buradan da yerden çıkmazlar inşallah. Buradan da yerden, yerden çıkarlarsa çok kötü olur. Onlar için hazırlık almadık. Basketbol mu oynuyoruz? Voleybol mu oynuyoruz ha? Topu tutmamız mı? Onlar zehir diye top atıyor. Ben onları tutuyorum. Sonra gene atıyorlar. Gene tutuyorum. Burada bekliyorum Spartan olarak. O zehir atıyorlar ya, onları ben tutuyorum. Meriçler bana can veriyor tekrardan. Ama bir süre bunlar yüz yedi yüz yedi falan vurmaya başlayacak. Hadi. <laughs> Bakın arkadaşlar, ben nerede dursam oraya doğru atıyorlar. O yüzden Allah! Aa, öyle de bir şey var mı? O kadar yukarıdan atabiliyor muyum? Atabiliyor muydunuz ya? Aa, kazandık.
Bu zehir geçer değil mi ya? Onu bak bilmiyorum. Neyse. Ya hemen reklam, hemen reklam. Arada arkadaşlar bakın oyundan çıkıp oyuna bir daha girdiğiniz zaman reklam gitmiş oluyor. Böyle de bir tane hile buldum yani. Neyse. Ha şuna bas. Ana üç seviyeymiş. iki seviye yükselttik şu an. iki seviyenin sıfır oldu iki seviye. Şimdi e, yüz kırk yüz kırk verecek galiba. on bir tane okçumuz var. Ben full okçuya abanıyorum çünkü okçular hani okçularda e, okçularda e, şey var ya, vahşi kostüm. Onun da özel gücü ölüleri bonus hasar olduğu için full okçuya abanıyor. Böyle böyle sonsuz gece yapabiliriz. Yani en son e, birinci olan e, şu sonsuz ölüler modun Allah! Buna hiç hazırlanmadık ki. Buna hiç hazırlanmadık işte. Ne için Svodrat lazımdı ya. Allah Allah! Aa, Meriçler can bassanıza şunlara. Bana basmayı bırakın. Okçulara basın. O tam hiç okçumuz olmuyor. Çok iyi. Onlar çok sıkıntı olacak. O yüzden bize bakın. Lan! Abi bana basmayın. Bana basmayın. Onlara basın. Tamam o okçulara bastılar. Çok iyi. Abi onlar onlar direkt okçulara saldırdığı için çok Allah boşuna niye atıyorsun? Bu arada tam öyle atarken şu zombinin kafasına gelse çok çok oy. Abi bakın bu arada onlar gelirken böyle yaparsanız yavaşlıyorlar. O yüzden onun için e, bayağı bir Spartan lazımdı ya. Neyse şimdi zaten ay batacak. Bu beşinci geceyi de geçeceğiz. yirmi üçüncü geceyi geçersek abi şu an yirmi birinci geceyi geçersek yirmi ikinciyi yirmi ikinci geceyi geçersek şu an sonsuz ölüler modunda birinci olacağız abi. Yani en çok gecede dayanan biz olacağız. En çok dayanan biz olmamızı istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olun. Yes yes yes. Yeah. Güneş açtı. on on elmasımı aldım. Devam et. Ha şunu bir tane yükseltelim. Tamam. Okçuyu da full yaptık. Bir de şunu da full yapabiliriz. Aynen bunu full yapalım. Hem e, daha fazla yirmi yirmi altın artıyor. Hani yirmi altın veriyor ya. Bunu aldığımız zaman kırk kırk verecek. Biz daha hızlı verecek. Bunu full yapalım da en sonunda altmış altmış çok hızlı versin. Sparton Allah Sparton. Heh.
Spartan aldık. Bekliyoruz. Bekliyoruz gelmelerini. Bakın gördünüz mü? Daha hızlı veriyorlar. Bir de kırk kırk veriyorlar. yirmi yirmi veriyordu. Bakın şimdi. Mesela hala bekle, bekliyorduk yirmi lira vermesi için. Şimdi veriyordu o da. Birazcık daha hızlandı verme süresi. Aa, böyle vurma var mıydı? Ben niye bilmiyorum lan? Abi galiba vardı da ben unutmuşum oyunu. Oy! Hayır ya, boşuna gitti. Can verin lan. Hayır ya. Okçumuz ölmüş. Hayır. Meriçler işe yaramıyor demek ki. Daha fazla meriç almamız lazım demek ki. Hayır, iki yüz elli liraymış. yüz elli lira sanıyorum ki saattir ya. Nım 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 nım. Orada arkadaşlar bir gece gecenin yedi dakika mı oluyormuş ya? Hoppa, vurdum bir tane. Bir de birazcık vurduracağım kendime. Oha! Vurdurmuyor ki o okçular bana. Test yaptım. Okçular vurdurmuyor bile adama. Bakın şimdi. Ben burada duruyorum. Bir, hiçbir şey yapmıyorum. Okçular vurdurmuyor bana bile. Baksanıza o kadar güçlüler artık. Yanlışlıkla. Hayır. Yanlışlıkla ekrana tükürdüm ha. Hayır. Hayır, ıskalamayın. Gördünüz mü? Kaç tane zombiye karşı sıfır canım gitti. Oha. Neyse yüz yirmi paramız oldu. Son beş gece daha geçeceğim. Bir tane Meriç alacağım. Meriç bakın. Güçlü bir iyi, iyileştirme birliği çağır. Çağrı olacak. Çağır. Bu da ya bak bu, bunlar niye? Bunlar niye Türkçe'de? Bu niye, bu niye İngilizce? Allah. Ah yes. Det, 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 det. Bir tane sandığımız var, açalım. İnşallah kostüm çıkar. yirmi beş. Oy, yüz geldi, çok iyi. Ve üç yüz otuz beş. Yes.
Video çekiyor her şeyi.
Arkadaşlar annem çay getirdi de.
Tıtım tıp tım tım tım. üç yüz otuz beş liram oldu, oldu. Ama Meriç almayacağım tabii ki de. Çünkü e, elmaslarımı biriktireceğim. Elmaslarımı biriktirip e, şu binlik bir tane boss var. Onu hatırladım en azından. Binlik bir tane boss var, ondan alacağım. O çok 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 güçlü abi. En azından onu onu bir elli, elli on, o ölmeden bir on gece yirmi gece geçiyor. Onun sayesinde abi sonsuz, aa, çok fazla hasar tankları tanklayabilen savaş ağır zırhlı ön Spartanlar yavaş tank zırhlı benzer birliklerine karşı güçlü. Al. Ya kafa vuruşu yok mu burada? Kafa vuruşu atarım ben. Şimdi onlara. Ne zehirliler. Hayır, onlara karşı okçu basacaktık. He tamam, bastım. Okçu basmış. Kılıççı bastım sandım bir an. Okçularla çok iyi gidiyoruz. yedi gece dayandık. Lütfen ölmeyelim. Ölmeyiz zaten, merak etmeyin. Kaç tane okçumuz var acaba? Aa, geliyorlar. Abi aa bakın. Gördünüz mü? Okçu bastım ya hemen. Gördünüz mü? Ben burada bekliyorum abi. Bana bir şey yapamayacaklar gene. Bakın fıstık ezmesi gibi hala ölüyorlar ya. Ben şu an bir şey yapmıyorum. Sadece bekliyorum burada. Bakın gördünüz mü? Bana bile vuramıyorlar. Birazcık daha uzağa geçeceğim. Bakın vurdurmuyor adam. Okçular vurdurmuyor bana, baksanıza. Ucu ucuna. Tamam, belki şimdi bu birazcık burada, birazcık şuraya gideyim. Gördünüz mü? Bir tane bile bir tane bile başkası dokundu mu abi? Gördün mü? Bak o da boşuna attı. Spartan da boşuna. Ya kılıç sen niye vuruyorsun? Test yapıyorum. Kanki. Bakın adam bana yaklaştırmıyor. Hala burada bekliyorum. Bakın. Gece sonuna kadar bir tane bile, bir canım bile mi gitti? Bir canım bile gitmedi. Böyle şey mi böyle şey mi olurmuş? Şimdi ne yükseltsek? Ya abi başka bunu da fullledik zaten. Başka ne kullanırız ki? Aa, dur bir dakika. Hmm. Spartan yok, basmayız. Okçu basacağız zaten full. Ama belki büyücü de basarız bir tane. O yüzden sağ hmm, şeyini yükselttim. Hasarını.
Ay çok çay, çay çok sıcak. Yine aldım bunu. Yeni Aa, ama ya yeter. Bir de bu bunların büyükleri var. Onlar çok güçlü. Onlara karşı kesin beş bir iki bir bir kere dokundururlar. Ama onların büyükleri onuncu on ikinci gecede falan gelecek. O yüzden yani sıkıntı yok. Şu an sekizinci gecedeyiz. Bekliyorum burada. Bakın abi hiçbir şey yapmıyorum ya. Arkama yaslandım ben. Okçuların vurma... Okçular vuruyor. Baksanıza abi yaklaştırmıyorlar bile bana. Baksanıza bir canım, bir canım bile gitmedi. Sen de merici mi koruyorsun? O kılıççı. Kılıçlı merici koruyor. Mericiler de okçuyu koruyor. Bakın abi hiçbir şey yapmıyorum. Arkama yaslandım sadece. Aa baksanıza. Hiçbir şey yaptırmıyorlar bana. Ha, bir kere dokunduracaklar galiba. Şuraya çekildim. Şuraya çekileyim. Allah Ekber ya da diye saldırdım. Ah, on bir kere bile dokundurmazlar lan gerçekten. Okçu basıyorum biraz. Ama gece bitecek şimdi ya. Okçu basma, basmaya zaman kalmadı. Hadi bir tane bir tanesi daha gelsin. Hadi bir tanesi daha. Geldi, çok iyi. Tam gece biteceği için şimdi basmıyorum. Şunu öldürdük mü gece bitecek. Aynen gece bitti. Yeee! üç yüz elli beş tane elmasım oldu ya. Arkadaşlar bunları oyundan çıkıyorsunuz. Sonra gene giriyorsunuz. Bakın. Tadadadam. Şunu yükseltelim. Bunu yükseltelim. Orada bir tane kaya gücü var. Bir, bir tane güç, güçlendirince buraya kaya geliyor. Ama kaya çok kötü oluyor kayayı alınca. Çünkü e, onlar birleşince gelince daha güçlü oluyorlar. Birleşip geldikleri için daha kötü oluyor. O yüzden e, o kayadan almıyorum. Neyse üç yüze, üç yüze bir tane daha okçu bastım. Abi şu an kırk üç tane okçu, kırk üç tane adamımız var. kırk dört oldu. Ay bakın ben sadece burada bekleyeceğim. Hadi bakalım, çok fazla bastığım için burada bekliyorum bu sefer. Adam yaklaştırıyor mu ona? Bir tane vurdurdu mu bana? Allah! Tamam artık savunmaya geçelim.
Bunlar ay, Spartonlara karşı hayır ya. Spartonlara karşı bunlar gelirse çok kötü olur. Bir de normaller de mi? Allah! Çok çok zorlu bir gece olacak. Abi yavaş yavaş bunlar düzden iki vurmaya başladı. Düz vurunca iki iki vurmaya başladı. Bakın gördünüz mü? Zamanla daha fazla vurmaya başlıyorlar. Aa, kılıççı da öldü. Kılıççı sen gitmeseydin zaten ölmeyecektin. Hayır, Meriç'e vurdu. Meriç kendine, tamam. Uy uy uy. Ok, adam okçulara bak. Abi hiçbir şey yapmadım ki ben. Hiçbir şey yapmadan geçtik ya bölümü. Tamam vuralım. Elle vurduk. Bir tane de mızrak atışı. Mızrak atışı. Mızrak, mızrak. Mızrak. Arkasından mızrak gel. Hayır ya, okçular. Neyse. Daha birazcık soymuş çay. Çay içiyorum arkadaşlar. Evet, şunu da fullleyelim. Her şeyi fullleyeceğim lan. Gerekirse kaleyi de fullleyeceğim lan. Gerekirse okçuyu fulllemişim zaten. Gerekirse Spartan da. Spartan için doku. Yok, onu fullemem. <laughs> Fullemem. Sıfırlarım. Sıfırda kalsa daha iyi. Oha ama yani otuz sekiz tane okçumuz var. otuz dokuz oldu. kırk tane okçu basacağım. on asker normal. Meriç'ten falan filan. Ama kırkıncı kırkıncı okçuma basacağım artık. Hadi otuz dokuzuncu kırkı basıyoruz. Ve kırk. Allah, bunlar hiç neyse. Hayır. kırk. Geliyor mu? Bakın bunların yanına yaklaşmıyorum çünkü direkt atlayınca yüz yedi falan vuruyorlar. O hayır. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Okçumuz ölürse çok kötü olur. kırkıncı okçumu bastım. kırkıncı okçu. kırk tane okçu. kırk. Düşünün. Siz düşünün kırk tane okçu. Yeni bakın bunların yanına gitmiyor. Bunlar direkt atlayınca yüz yedi falan vuruyor. İsterseniz bakın. Bunları böyle yapınca gördünüz mü? Birazcık yavaşlıyorlar bizim yüzümüzden. Ve bakın gördünüz mü? Böyle okçular dokunamıyorlar. Hadi bir daha gelecekler biliyorum. Aa, bu kadar mıydı gece? Ne? Bu gece katlet... <laughs> Bu gece otuz bir tane e, zombi öldürmüşüz. Neyse komik değil.
Toplam bütün on on gecede de on gecede toplam bütün gecelerde toplam üç yüz altmış yedi tane e, zombi öldürmüşüz toplam. Oo. Bayağı fazlaymış. Bir de bu, bir dakika, bu çay gibi gözüküyor. Çok çabuk ısınıyor lan bu. Neyse boşver. Zehirli. Ultra. Aa, seviye. Ya boşuna bastım. Ben şeyi bastım. Şey sanmıştım. Hasarı bir de sağlığı sanmıştım. Sadece sağlığıymış. Neyse boş ver. Sağlık olsun. Annem bana galiba büyülü çay getirmiş. Neyse. Kırkıncı okçumuzu kutluyoruz. Bu arada arkadaşlar bu yedinci bölüm olduğu için on ikinci geceye kadar dayanacağım. Hadi bakalım sekizinci bölümden on birinci geceye. Tım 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 tım. beşinci geceden on birinci geceye geldik. beş artı yedi eşittir. yediye beş koy. sekiz, dokuz, on, on bir. dört. Bir gece daha oynayacağız yani on iki olacak. Allah! Uy! Çok iyi vurdun arkadan. Hayır! Hayır! Tam okçu. Hayır ama ya. Okçuları kaçırırsa çok kötü olur. Birliklerinizi aman ya, ne olursa olsun ya. Okumayacağım. Canım istemiyor okumak. Aa, ama tam madenci biz ölmüş sandım. Lan! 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 Okçu! Aa, terbiyesiz. O okçu mu kaçırdı ya? O, o nerede lan? O nerede lan? O nerede? Onu pişman. Allah Allah, tamam kaç. Oo, iki tane var. Saldırın lan. Hayır hayır. Okçuyu öldüremezsiniz. Hayır, okçu kaçsana. Okçu niye yakından vuruyorsun? Okçu kaç. Lan Meriç sen niye ön, önden gidiyorsun? Lan Meriç ölürsen var ya. Seni Mi, önden gidersen tabii ölürsün. Benim suçum değil ya. Vallahi billahi benim suçum değil. Kaçsana. Benim suçum değil he. Kendisi önden gitti. Aa, yüz elli lira verdim lan ben sana.
Neyse Meriçler can bas. Ama yeter ama yeter ya. Okçuyu öldüremezsin lan. Saldırın. Hayır. Okçu ölecek. Okçu öldü. Gece bitti. Var ya. Ya Meriç yüzünden ya. iki yüz elli liram gidecek şimdi. Bana ne basmıyorum lan. Ölürsek ölek bana. Basakmış lan ya barikat. beş yüz başlangıcı altını. Ama aslında altın ihtiyacımız çok yok ki ya. Boş ver. beş yüz para verecekti. Verecekti. Neyse. Biricimiz geldi. Bir balacağı basmasalar şu okçuya bas. Aynen helal. Ya da canım kendi oldu lan. Ha yok. Tamam. Kendisi de olursa otuz on, on geliyormuş zaten. Allah! Uy, çok iyi kafa. Çok iyi kafa vurdum. Allah gelmeyin lan. Oğlum yeter ama ya. Bunlar çok zorluyor bize. Aa bir dakika. Bırakacaktık değil mi? Neyse on ikinci geceyi de hadi bitirek ya. Çok sevdim. on lira on lira veriyor ya. Onu çek. Sevdim. Oha! Oha! Çüş! Dur lan. Oha! Lan. Dur lan. Oh. Bakın gördünüz mü? Öyle yavaşlattım onları. Allah! Allah! Hayır. Hayır yavaşlatmadım. Pardon. Sakin sakin. Sakin olun. Sakin olun. Şampiyonlar. Şampiyonlar. Aa, bunun bir sınırı yok galiba ya. Sonsuz ölüler dedi çünkü. O yüzden bir sınırı yok galiba. Hoppa. Mızrağını atarsan var ya döverim seni. Boşuna atma yani. O bunların yüz elli canı varmış. Ama biz iki saniyede öldürüyoruz. Oğlum ya saldırın ya. Uf. Bıktım ha. Hadi hadi. <laughs> on ikinci geceyi de bitirdik. Bitmedi mi? Ha bitti. Oha, kırk tane okçu içi. Bu kadar az sanmayın. İçi iç, iç içe giriyorlar. on altıncı gece dört. Ay on altıncı gece dedim pardon. on ikinci geceyi de geçtik. Gözcü kampı atlatılan gün yedi. Atlatılan gün on beş. Monta Yağmur Ormanı.
Kalahari çölü atlatılan gün otuz. Terk edilmiş kulübe atlatılan gün otuz dokuz. Neyse. Yes, yendik. Hem, aa, hareket hızı da varmış. Yükselt, kesin yükselt. Ve seviye başına, tamam, bu normal. Bunları unutuyorum ben. O yüzden. Neyse üç yüz. Aa, altın Sparta Order ordusunun askerleri arasından efsanevi altın Sparton gelir. Var mı başka isteyen? Var mı başka isteyen? Bu ne şimdi? Ama altı yüz param olsun. Birisine hediye ederiz. Ee, Çıkar. Ama Meriç mi alsak ya? Bir tane Meriç'imiz öldü ya, daha zorlu oldu. Neyse Meriç almayacağım. Şu. Aa, beş lira lazım almak için ama almayacağım. Aa, bakın bu. Bakın ben bunu dedim. No Man's Land diyarının hatırladınız mı abi? beşinci bölümde hani No Man's Land'ı yendik ya. Acaba orada alsaydık o onlardan mı gelecekti bu? Oha ama yani. No Man's Land diyarının derinliklerinden tüm devlerin lideri olan büyük Grifon'un getirir. Bin lira istiyorum ama kanki şimdi sen de yani. Aa, toksit, toksik zombi. Aa, bunlara bir şey diyeyim mi? Ben bunu alsam, alsam alayım mı abi? Almayacağım, boş ver. Paramı biriktireceğim ben. Neyse. Bir son üç tane daha yıldız lazım yirmi olması için. Ay dört pardon. dört yıldız alırsak bir sandık daha geliyor. Neyse bugünlük bölüm, bu bölüm bu kadar. Kendinize hoşçakalın. Bye.